Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu hafta öyle bir konumuz var ki dillere destan, sonunda özlediğimiz magazin polemikleri geri döndü. Special thanks to Hadise yani gerçekten. Bakın önümde böyle upuzun bir liste var. Bu hafta sadece Hadise etrafında e, yaşanan, daha doğrusu Hadise'nin başlattığı olay ve peşi sıra gelen diğer sanatçıların içine dahil olduğu olayın kısa özeti elimde kağıt olarak mevcut, unutmayayım diye hiçbir detayı. Şimdi sırasıyla hem bu hafta neler yaşandı hem de bu yaşanan olaylara benim ve tabii sizlerin yorumu ne, hep birlikte bunu tartışacağız, beraber değerlendireceğiz. Evet, öncelikle Hadise geçtiğimiz hafta İbrahim Selim'le Bu Gece YouTube programına katıldı. Ve bu programda e, başkasına verilen ve keşke benim olsaydı dediğin bir şarkı var mı gibi bir e, soru oldu. E, tam hatırlamıyorum soruyu, yalan olmasın. Ve Hadise de dedi ki evet var. A, dedi ki kimin şarkısı İbrahim Selim? Hadise de dedi ki e, kişiyi söyleyemem çünkü sevmediğim birisi. E, peki dedi şarkısı popüler oldu mu? E, oldu sayılır, oldu dedi. Ve hafta boyunca hepimiz merak ettik. Hadise'nin bu sevmediği sanatçı kim? Üstelik şarkısı da bu şekilde popüler olmuş ve Hadise bu şarkıyı e, okuyamamış, başkasına kaptırmış. Kim bu sevmediği kişi diye hepimiz merak ettik. Tabii ki türlü varyasyon ortaya atıldı. Buna geleceğiz. Ancak önce bu programda yaşananları bitirelim diye. Aynı programda bir de telefon karıştırma mevzusundan konu açılıyor hatırladığım kadarıyla. Ve e, yaşadığı ya da bir aldatmadan mı konu açılıyor onu da tam dediğim gibi hatırlamıyorum. E, buradan da şöyle bir hikaye anlatıyor Hadise. Önemli olan kısım bu. O yüzden o kısmı hani sorusu önemli değil, onu hatırlamıyorum. Şöyle bir olaydan bahsediyor Hadise. Ben bir keresinde ismini vermeyeceğim bir sevgilimden ayrılırken İstanbul'da beraber yaşadığımız evde kavga ettik. Ben zaten onunla ayrılmak istiyordum ama bahanemi bulamıyordum. Çantamı aldım, evden çıktım, bir otele yerleştim. Ee, sonra o kişi de otele geldi. Ee, o zaman MacBook'um vardı diyor otelde benimle birlikte. Ve bu kişi diyor telefonunu şarj etmek istedi. MacBook'uma bağladım diyor ben de hani şarj olsun diye telefonunu. iPhone'u vardı diyor o kişinin. Ve birdenbire e, o lavabodayken şöyle bir soru sordu MacBook'um bana diyor. Fotoğrafları eş zamanlamak ister misiniz? Ben de evet'e bastım diyor. Niye istemeyeyim? Ve şak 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 diyor. O telefonun içine ne kadar görsel varsa, ne kadar video varsa hepsi diyor MacBook'umun içine indi diyor. Sonra Ben tabii bu arşivi bir karıştırdım. Hoş olmayan e, ekran resimleri, hoş olmayan fotoğraflar ve bazı performans videoları gördüm diyor başka insanlarla. Zaten de bahane arıyordum diyor, sevmiyordum diyor. İşte aynada diyor kendisini çektiği böyle egoist resimlere de rastladım diyor. Ee, ve bu şekilde diyor bahanesi oldu o performans videolarını, o performans videolarını anladınız işte, fanfini finfon videoları çekmiş. Yani o esnada bir de video çekmiş yani. Bunları izleyince diyor bahane olarak diyor hemen diyor kullandım diyor, ayrıldım diyor bu kişiden diyor. Şimdi biz bunun Sinan Akçıl olduğunu nereden biliyoruz? Birincisi Sinan Akçıl zaten yorum yapıp üzerine alınıyor hemen bu olayı. Ne yorum yapıyor hemen okuyorum. Diyor ki ben hikayeyi bu şekilde hatırlamıyorum tam olarak ama neyse, bir kadının lafı üzerine laf söylenmez. Eski defterler çoktan kapanmıştır diyerek o olay aslında öyle olmadı hadisecim ama hadi ben eski defterler hakkında çok konuşmayı sevmem diyor. Sinan Akçıl'ı da hiç sevmem ben. Ee, burada hani böyle sanki beyefendi bir duruş sergilemeye çalışmış da bahsettiği kişi tam olarak sensin. Bunu hepimiz biliyoruz. Neyse. Ee, yani olaylar da bu şekilde yaşanmıştır. Hiç bence abartısı yoktur yani. İkinci bir olayda Hadise'nin ablasının ve Hadise'nin iki bin on yılında çıkmış bir haberi var. O da nasıl bir haber? Hadise'nin ablası bu iki bin ondaki haberde verdiği röportajda diyor ki, e, Hülya Açıkgöz'den bahsediyorum. Kız kardeşim Sinan ile ilgili bir şeye şahit oldu. Gözüyle gördü. O gördüğü şey sonrası da ilişkisini beş dakikada bitirdi. Ama o şahit olduğu şeyi açıklamam mümkün değil. Asla da söylemem. Ee, ve acaba hadise ne gördü sorusu tabii bu dönem akıllara gelmiş. Ve diyor ki Astorya'daki evlerinde vakit geçiren çiftten hadise sevgilisinin iPhone marka cep telefonunu şarj etmek için laptopuna taktı. Akçıl'ın uyumasını fırsat bilen hadise cep telefonundaki görüntüleri laptopa indirip incelemeye başladı. Bütün videoları tek tek izleyen hadise Akçıl'ın bir kızla öpüşürken görüntüsünü görünce şoke oldu. Toplam bir dakika süren bu videonun bitimiyle birlikte Akçıl ile tartışmaya başladı. Bu görüntü çok eski dedi. Yanımdaki eski sevgilim demesine rağmen hadiseyi bir türlü ikna edemedi. Bu bir dakika süren öpüşme görüntüsünün hemen ardından beş dakika içinde ilişkiyi bitiren e, şarkıcı basın açıklamasını göndererek bunu herkesle paylaştı. Ancak hadisenin daha sonra Akçıl telefonla arayıp bu fevri çıkışından dolayı pişmanlığını dile getirdiği öğrenildi. E, Akçıl ise ablanı iş hayatından çıkarmadığın sürece ne benimle ne de bensiz yüzün gülmeyecek dediği öğrenildi. Birincisi bu konuda haklı çıktı. Hülya'nın biliyorsunuz sonrasında hadiseyi dolandırdığı falan ortaya çıktı. Bunu kenara geçiyoruz. Bu ayrı bir konu. Ama daha sonrasında hadisenin suları yumuşattığı öğreniliyor. Çünkü o dönem Sinan Akçıl hadiseye dört şarkı vermiş.
Albümü için. Bu dört şarkıyı geri almakla tehdit edince hadise biraz daha ılıman bir e, tutum sergiliyor. Ancak daha sonra e, Sinan Akçıl Otilla isimli bir şarkıcıyla sevgili oluyor ve Otilla'nın bir açıklaması oluyor Sinan'la evlenirim diye. Bunun üzerine hadise sokakta muhabirlerin ona sorduğu işte bu soruyu, e, bu açıklamasını Otilla'nın hatırlatması üzerine ablam çok yaşasın, ablam hep doğruları söyler, keşke vaktiyle onu dinleseydim diyor. İsterseniz bir izleyelim o görüntüleri.
Otilla'nın Sinan Akçıl'la evlenirim sözü üzerine ablanız e, Otilla'ya sosyal medyada bir gönderme yaptı.
Sinan Akçıl'da kale almıyorum dedi.
Sinan Akçıl'la kaleye almıyorum dedi. Şimdi ablanız açıklama yaptığı için sizin de bir şey söylemeniz gerekir diye düşünüyorum.
Aa, ne güzel. Ah, ablam çok yaşasın.
Hı hı.
Ablam hep doğruları söyler.
Katılıyorsunuz yani siz de.
Ablam ablam hep haklı çıkar.
Hı hı.
Keşke zamanında onu vaktinde dinleseydim diyorum. Başka da bu konuyla ilgili bir şey.
Ablanız galiba ilişkiyi
Hemen ardından da Otilla kız aklını kullan diye Hülya Açıkgöz bir story paylaşıyor ve Sinan Akçıl da kale almıyorum şeklinde bir e, yanıt veriyor. O dönemde hatta böyle olaylar yaşanmış. Yani buradan anlıyoruz ki Sinancığım bu olay gerçekten yaşandı. O dönem basına da yansımış. Sizin zaten aranızda bu şekilde karışmış ve bu şekilde zaten ayrılmışsınız. Hadise şimdi isim vermiyor ama iki bin on yılında böyle bir şey olmuş. on beş sene sonra isim vermeden bu açıklamayı yapıyor. Ama biz zaten dediğim gibi iki bin ondan bunu biliyoruz. Geç. Sonra tabii ki bu Sinan Akçıl'la bir kere polemiğe girildi. E bir yandan da e, demin söylemiştim. E, bu sevmediğim birine şarkı vermiştim polemikleri falan patlamıştı e, İbrahim Selim'in programında. Demet Akalın hemen olaya el atıyor. Diyor ki hani bu nefret ettiği şarkıcı polemiğiyle ilgili. Bilal Özcan soruyor, Demet Akalın cevaplıyor. Bilal abicim, şarkılarımın hepsi kıskanılır. Herkes okumak ister. Niye rahatsız olayım? Onara oldum. Kariyer hayalimde hadise düet yapıp reddedilmek falan da yok diyor. Çünkü İbrahim Selim'in programında hadise aynı zamanda diyor ki ben bu sene Hande Yener'le düet yapacaktım ama e, böyle bir müsait olamadım falan, böyle birazcık e, fazla üstten bakar bir şekilde Hande Yener'le işte çalış, çalışmadım bu sene falan gibi böyle bir şey yapıyor. Demet Akalın da aslında burada Hande'ye diyor ki benim kariyer hayalimde de bu tarz insanlarla çalışıp reddedilmek de yok diyor. Yani demek istiyor ki evet şarkılarım kıskanılır, böyle bir şey olmuş olabilir ama Hande Yener'in de e, bu kadınla işbirliği yapmak istemesini de hiç anlamlandıramadım diyor. Nitekim sonra Hande Yener de diyor ki hadiseyle ilgili insanların utanması gereken şeylerle gurur duyduğu bir zamanda yaşıyoruz diyor. Burada da neyi demek istiyor bence? Tamamen Reza Zarrab olayına gönderme yapmak istiyor. Biliyorsunuz hadise Ebru Gündeş'in o dönemki e, kocası Reza Zarrab'la bir yasak ilişki yaşamıştı. Hatta İbrahim Selim'in programında da İbrahim Selim küçücük bu konuya değiniyor ve diyor ki hadise travmalarından bahsediyor. Diyor ki e, neyse ki işte bu hayatındaki hataları dayandırabileceğin travmalarım var. Çok güzel, çok şanslısın diyor. Bunu tiye alıyorlar. Bence aslında hiç tiye alınacak bir konu değil ama Ee, böyle bir konuşma yaşanmış oluyor. Yalnız dikkat ederseniz hiç kimse hadiseye, yani bu magazin muhabirleri dışında hiç kimse programına konuk olan bir hadiseye kalkıp da Ebru Gündeş'i soramıyor. Yani niye soramıyorsunuz? Sordurmuyor mu acaba? Verecek cevabı mı yok? Kimse soramıyor farkındaysanız. Halbuki bir soralım. Çünkü bana kalırsa değil, aslında birçok insana göre, aklını kullanabilen birçok insana göre, bu konuları takip eden insanlara göre bu konu, konu zaten ispatlandı. Reza Zarrab'ın aldığı arabalar, uçak biletleri, o arabaların olay ortaya çıktıktan sonra satışı vesaire vesaire, bütün bu olaylar aslında işte Hadise'nin O Ses Türkiye'den dokuz senedir çalıştığı O Ses Türkiye'den o sene ayrılması gibi gibi gibi. Şimdi Ebru Gündeş ayrıldı, Hadise geri döndü. Aslında çok fazla konu deşildiğinde ipuçları var, bazı açıklamalar da var sanat camiasından, destekler var. Mesela Ebru Gündeş'e e, büyük bir destek de yine Demet Akalın'dan geldi. Demet Akalın Söylemezsem Olmaz programında e, Hadise'nin dizisi sorulduğunda bizim kıblemiz belli dedi.
Bu Hadise'nin oyunculuğu için ne diyorsun? Bu ara çok konuşuluyor ya. Nasıl buluyorsun?
İzlemedim ki, izlemem de.
İzlemedin mi?
Ben aşkım, ben Ebru Gündeşçiyim biliyorsun.
Ha, öyle mi?
Bizim, bizim
Ha. Yani
Ha.
kıblemiz belli.
zaten şey izlemezsin zaten, öyle mi?
Ha?
Hani zaten izlemezsin.
Yok asla. Yani ne şarkısını dinlerim ne dizisini.
Ne?
Onun için yorum yapamam.
Öyle mi? Ha.
İşi gücü Allah rast getirsin.
Peki şu
Yani aslında e, her şey apaçık da ortadayken kimsenin e, hadiseye hiçbir şey soramaması da bilemiyorum, bana birazcık tuhaf geliyor. Ben bir şey yapmamış olsam gidip de bir şeyleri çocukluk travmalarıma e, dayandırana kadar, bunun esprisini yapana kadar aslanlar gibi çıkar derim ki siz ne anlatıyorsunuz? Ben böyle bir şey yapmadım. Ebru yiyorsa söylesene ekrana çıkıp benim böyle bir şey yaptığımı. Sen nasıl bana iftira atabilirsin derim. Ama diyemiyorum çünkü yaptım. Bu Hadise'nin de bazı fanları var. Ben Hadise'yi bakın sanatçı olarak çok severim. Şarkılarını vesaire ama bu kadar e, körü körüne bir fanlığı ben kabul edemiyorum. Hadise'nin fanlarına söylüyorum buradan. Bu videonun altına da toplanmayın. Çünkü Hadise böyle bir hata yaptı. Bu hata da denemez. Bu çok büyük bir ayıp, arsızlık aynı zamanda ve bunu yaptı. Bunu savunmayın. Ya da Hadise sahnede diğer meslektaşlarına göre dans ederek daha fazla koreografiyle şarkı söylüyor diye Hadise'yi şakşaklamayın. Başkaları da şarkı söylemese, dans etse eder. Edebilen çok insan var Türkiye'de şarkıcı olarak. İki ders aldı mı dans edebilecek çok insan var. Siz merak etmeyin, bir tek Hadise becerebiliyor değil bunu. Ama o insanlar dans edince sesleri gidiyor diye Hadise gibi. Hani insanlar da şarkı dinlemeye geliyorlar ya, dans izlesek Fındık Kıran Balesi'ne gideriz dans izlemek istesek. Hani anladın mı? Yani öyle olduğu için bu insanlar dans etmiyor. Yoksa hani yapamazlar değil ya da buna bütçeleri yetmiyor değil, anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden bu anlamda Hadise'yi şakşaklamayın.
Neyse geçiyorum. Tekrar Sinan Akçıl konusuna dönecek olursak bu konular bu şekilde kaynarken Sinan Akçıl iki peş peşe story paylaşıyor. Önce Ebru Gündeş'i paylaşarak diyor ki:
Ee, en iyi anımdan en kötü anıma kadar her şeyle, yüreğiyle o kadar yanımda olmuştur ki o anlamda e, Sinan benim için biraz farklıdır, biraz özeldir. Çünkü e,
Canım benim, iyi ve kötü gününde her zaman yanında, arkanda olmaya devam edeceğim. Yeni şarkı İyi Ki Doğmuşum sana doğum günü hediyemdir. Sesinden dinlemek için tüm ülke gibi ben de sabırsızım diyerek Ebru Gündeş'e bir şarkı armağan ettiğini söylüyor ve onu onore ediyor. Hemen ardından bir sonraki story'de
Teşekkür etmek istiyorum. Senin sayende dün tek tek doğdu. Ve senle Stefan Fernandez.
ne kadar naif, eskiden sevgi, saygı, aşk çok daha güzel anlatılıyordu sanki. Her kimde hakkım varsa hepsine helal olsun diyerek Hadise'nin dün tek tek zamanı Altın Kelebek'te kazandığı ödül konuşmasında Sinan Akçıl'ı onure edişinin videosunu paylaşarak altına bu notu düşüyor. Ebru Gündeş storiesinden hemen sonra. Yani diyor ki sen diyor beni diyor bastığını bilmem neyi anlatana kadar sen diyor git de bir Ebru Gündeş'in kocasıyla nasıl yatıp kalktığını anlat diyor evliyken ve aynı programda e, beraber çalışıyorken e, program arkadaşının kocasıyla nasıl yattığını anlat diyor aslında. Şimdi Sinan Akçıl'ı ne kadar sevmediğimi geçen hafta Altın Kelebek videosundan da biliyorsunuz. Ama burada yiğidi öldür hakkını yeme o kadar doğru bir noktaya parmak basmış ki şu konuda gerçekten Demet Akalın ve Sinan Akçıl e, ikisi sorulamayan soruları aslında gündeme getirerek e, çok güzel bir iş yapmış oldular. Ben e, bu anlamda da Sinan Akçıl'ı bak gene söylüyorum, yiğidi öldür hakkını yeme, tebrik etmek istiyorum. Tabii biz bu esnada diğer bir konu kaynadı. Şimdi Demet Akalın üstüne alındı. Ee, işte şarkı, benim şarkılarımı herkes kıskanır vesaire dedi de gerçekten Demet Akalın mı bu kişi diye bizler merak ederken Emrah Karaduman'dan bir açıklama geldi. Bu kişiyi açıklıyorum dedi. Bu kişi o da değil, bu da değil, şu da değil. Bu şarkı Cevapsız Çınlama şarkısı ve bu kişi de Aleyna Tilki. İlk hadiseye gitti, şarkıya bayıldı. Fakat ortak proje olarak çıkartmak istemedi. Aleyna'nın nasibiymiş. Tanısalar birbirlerini çok severler aslında. Ama işte diyor. Neden birbirlerini sevmedikleri kanısına varıyor? Çünkü geçtiğimiz yıl Aleyna Tilki'nin bir açıklaması olmuştu. Feminist diye geçinen ve sürekli kendini ortaya atan bazı şarkıcılar benim sahnelerime kasıtlı olarak engel oluyorlar. Bu sektörde kimse kimsenin dostu değil benzeri bir açıklama yapmıştı o dönem. Ve tabii ki oklar hadiseyi gösterdi. Çünkü biliyorsunuz Bu kadın hakları, feminizm, hepimiz tabii ki de bu konularda e, duruşumuz belli ama onun böyle bir atlayışı var ya her konuya. Onu kastettiğini herkes anladı o dönem. Oklar hadiseye çevrildi. Çünkü bir de neden? Aslında kimse de durduk yerde çevirmiyor. Hadise de kaşındığı için o dönem mekanın sahibi geri geldi diye o dönem birkaç şarkıcının peş peşe günlerde çıktığı sahneye buranın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım. Benden birkaç gün önce çıkanlar bebeydi, onları pistten aldık, asıl sahibi geldi gibi bir paylaşım yaptı. Benzer aynı haftada, hatta belki aynı gün bile olabilir, e, hayranlarının bir pankartını da paylaştı ve bu pan- pankartta yazıyor ki Tilki'yi kovaladık şampiyon sahnede. Yani Aleyna Tilki birkaç gün önce orada sahneye çıkmıştı. Aleyna Tilki'yi kovaladık, şimdi gerçek şarkıcı sahnede demişti. Hadisenin Aleyna Tilki'ye çok bariz bakın gönderme yaptığı belli. Ki hadise de şimdi bu saatte kalkıp da ben Aleyna Tilki'ye söylememiştim demesin. Çünkü sen bunu paylaşıyorsan hem o şarkıyı, mekanın sahibini, o caption'ı paylaşıyorsan, hemen akabinde de bu tilkili pankartı paylaşıyorsan kusura bakma, aptal da değilsin. Kaç yıldır bu sektördesin. Bunun haber olacağını biliyorsun. Zaten bilerek yapıyorsunuz. Yani hani bu konuda da kimseyi kandırmayın. Sonrasında tabii ki bir açıklaması olmuştu o dönem Hadise'nin. Ben hiçbir sektörde kadın arkadaşıma söylemedim bu mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım lafını. Ee, benim hepsiyle aram çok iyi. Biz burada bir avuç hani kadınız vesaire vesaire gibi de, gene demagoji yaptı. Durumu o dönem kapattı. Ee, ancak Emrah Karaduman'ın da bu açıklamasına kadar e, ve Emrah Karaduman da öyle söylüyor zaten. Herkes Hadise ile Aleyna Tilki arasında kara bulutlar e, dolaşıyor gibi düşünürken e, sonrasında tabii ki Hadise bu Emrah Karaduman'ın tweetini yalanlıyor ve hemen akabinde de O Ses Türkiye'de Aleyna Tilki'yi görüyoruz ve Gossip Pasta'ya yapılan bir yorumda da e, deniyor ki dün O Ses çekiminde konuştular. Hadise dedi ki ben hiç sana söyler miyim öyle şeyler? Ben senin sesini, bestelerini çok beğeniyorum. Ocak'ta albümüm çıkacak. Bir beste isterim dedi. Aleyna Tilki de numarasını verdi. Bugün de ben bu videoyu çekerken Hadise Aleyna Tilki'nin yeni çıkan Bekleyenim şarkısını Instagram storiesinde paylaştı ve ne güzel yazmışsın Aleyna dedi. Yani e, aslında önceden yaşanan olayları geride bırakıp bir zeytin dalı uzatmış oldular birbirlerine. Ay ne kadar duygulandık. Dolayısıyla Emrah Karaduman böyle dedi ama bu olaylar da yaşanınca Aleyna Tilki'yi bu polemikten elemiş olduk. E geriye ne kaldı? Yine Demet Akalın kaldı. Demet Akalın da hemen bunun peşine Ebru Gündeş'li bir story paylaştı. Ebru Gündeş'le buluştuğunu gösteren ve Sinan Akçıl'ın da Instagram'da yapmış olduğu bir e, paylaşımın altına E, bu Ebru Gündeş hani story'de paylaşmıştı ya, onun altına serseri ama adamsın be doğru demiş diyerek Sinan Akçıl'a desteğini gösterdi. Ve buradan da biz anlıyoruz ki aslında Hadise'nin İbrahim Selim'in programında bahsettiği o sevmediği şarkıcı Demet Akalın'a kalıyor ihale. Demet Akalın'mış bu kişi. Sevmemesi de normal çünkü bu zamana kadar açık yüreklilikle e, Hadise'nin yanlışlarını söyleme cesaretinde bulunan bir tek e, Demet Akalın oldu. E, o yüzden sevmemesi de normal. Zaten e, Demet Akalın'ın da bu konu bence çok umurunda değil şu anlamda. Sevilmeyi de beklemiyor Hadise tarafından. Hiç umurunda da değil çünkü benim kıblem belli diyor zaten. O videoyu da izledik. Olan olaylar bu şekilde. Siz hadiseyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hadisenin bu konuyu neden sizce gündeme getirdiğini düşünüyorsunuz? Ya da hadiseye söylenenleri haklı buluyor musunuz? Hadisenin Reza Zarrab'la olan olayında eski videolarımda bu konuya değinmiştim. Yine değinmek istiyorum. Reza Zarrab'la olan olayında her şey bu kadar açığa kavuşmasına rağmen neden kimse hiçbir şey soramıyor? Hadisenin sahne kaşesi bu olaydan sonra bu kadar arttı. Sizce bu mantıklı mı? Bunların hepsini, bu olayları, hadiseyi Demet'i Sinan'ı hepsini yorumlamanızı bekliyorum sizden. Biliyorsunuz özlediğimiz polemikler bunlar. İnşallah böyle polemikler olur ve konuşabiliriz. Bir sonraki videoda da bunu yorumlarız. O videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu arada önümüzdeki hafta Vision Board yaptık arkadaşlarımla. iki bin yirmi beşin hedeflerini ve hayallerini kolajladık ve bir hedef tahtası oluşturduk. Vision Board dediğimiz o. Onun videosu yayınlanacak Yeni Yıl konsepti adı altında. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. E, yepyeni videolarda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seneler.